Başkan ne yaptı biliyor musun? Fenerbahçe Başkanı. Fenerbahçe bu sene ligi şampiyon bitir büyük ihtimalle. Ama hani sonuncu olsa, bak sonuncu olsa Fenerbahçe taraftarı yönetimine tek kelime demez.
Hı hı.
Helal olsunu yürekten söylediler. Daha bunun dönüşü yok. Şimdi artık top kimde? Erol Bulut'ta. Emre Belözoğlu üzerine düşeni yaptı. Adam görevini resmi olarak açıklamadan Mert Hakan'a telefon açtı. Öbürünü bekle beni dedi. Öbürüne şöyle yaptı, böyle yaptı, bitirdi.
Evet.
Şimdi Erol Bulut böyle kadronun altından kalkmak zordur. Şenol Güneş'e ver bu kadroyu şimdi. Of der. Yani zevkten dört köşe olur. Fatih Terim'e ver zevkten. Bazı hocalar korkar böyle kadrolardan. Yani kafasında kurgulayamaz. Yedek kalan oyuncu küstürmeden tutmak önemlidir. Doğru sistemi bulmak. Hatta rotasyon yedek bıraktı. Kadro dışı bıraktı. Algılarına fırsat vermeden rakibe göre oyun ve oyuncu planlaması yapmak zordur. Kolayı şudur. Samatta'yı koyarsın. Yanına Cisse'yi koyarsın. Tamam mı? Hani cesur oynuyorum dersin.
Hı hı.
Bir kanada Perotti'yi koyarsın. Öbür kanada bulduğunu koyarsın zaten. Valencia'sı da var orada. Thiam'ı da var.
Perotti bu arada 10 numarada.
Ay 10 numarada
Ha, özür diliyorum. Pelkas 10 numara.
Pelkas 10 numara ama yani geldiği lige bak, background'una bak.
Evet.
Ben o yüzden biliyorum. Dün onu 10 numara diye aldılar ama geldiği lig itibariyle bakarsan öyle öbürü Roma'dan geliyor. Yani. Perotti Roma'dan geliyor.
Tabii. Çok da keyifli bir tanıtım videosu hazırlamışlardı.
Tabii. Dolayısıyla ben Pelkas'ın inşallah yanılırız.
Hı hı.
O derece o yükü taşıyacak bir adam olduğunu düşünmüyorum. Aynı şekilde ben Thiam'dan da çok umutlu değilim. Ama olur yani bir sandık domates alırsın, içinden iki tanesi çürük çıkar, çarık çıkar yani olur. Burada önemli olan Erol Hoca bu geniş kadroyu doğru şekilde seyri sefer yaptıracak mı?
Nasıl değerlendirecek? Peki Turgay abi biraz daha gelen görüşlere de bakalım. Mustafa demiş ki bir Galatasaraylı olarak en çok limit bizim olmasına rağmen bir tane kanat ve orta saha alınmaması çok üzdü. İlk 3 hafta oynanan oyuna aldanıp transfer yapmadılar. Fatih Hoca'yı çok seviyoruz ama oynatmasın demiş. Bu arada Erdem Gül de demiş ki Turgay abiye sorar mısın ligde en gereksiz transferi ve en iyi transferi hangi takım yaptı?
Şimdi bütün takımları katamam. Dört büyükler arasında söyleyebilirim.
Evet.
En gereksiz transfer en sakala, en iyisi de Perotti.
<laughs> En iyisi Perotti.
Ve Samatta ve Perotti yani ikisi.
Peki devam edeceğiz. Sabah gazetesinin 19. sayfasını ekranlara getirelim. Romantik bir buluşma başlığı atılmış. Transferin şampiyonu Fenerbahçe 3 isme imza attırıp kapanışı şovla yaptı. PAOK'un kaptanı Pelkas 4 yıllık sözleşmeye imza attı. Yönetici Baki 1,5-2 yıllık romantik bir hikaye bizimki, daha önce de istemiştik. Hatta İstanbul'da basketbol takımımızın maçını da izlemişti ifadelerini kullanmış. Geleceğe yatırım Kemal Ademi demiş. Fenerbahçe'nin son gün sürprizlerinden biri de Kemal Ademi oldu. Sarı lacivertliler Kosovalı asıllı İsviçreli oyuncu önce gece İstanbul'a getirirken dün imzayı attırdı. Basel'de geçtiğimiz sezon 15 gol 6 asistlik performans sergileyen Ademi, Samatta'ya alternatif olarak yatırım amaçlı kadroya katıldı ve sol kanatta Perotti demiş Varan 3 olarak Sabah gazetesi. Fenerbahçe'nin transferin son gününde kadrosuna kattığı bir başka isim Arjantinli Perotti oldu. 32 yaşındaki oyuncuyla 2+1 yıllık sözleşme imzalandı. Perotti yıllık 1,6 milyon euro kazanacak demiş. Özellikle son gün transferleri Fenerbahçe'nin gerçekten transfere damga vurdu. Ama öncesinde Beşiktaş'ta da adı anılan, Galatasaray'la da adı anılan Gökhan Gönül Caner Beşiktaş'ın futbolcuları Fenerbahçe'ye geldi. Mert Hakan Yandaş Galatasaray'ın daha sezon bitmeden söz kestiği futbolcu Fenerbahçe'yi tercih etti.
Bak, bak.
Fenerbahçe aynı zamanda psikolojik bir savaş da kazandı.
Hiç uzatma, ben sana bir şey söyleyeyim. Kemal Sunal'ın rahmetli, Allah rahmet eylesin, bir filmi vardır. Böyle piliç çevirme yapmışlar. Közde piliç dönüyor. O da camdan simit banıyor böyle. Cam, arada cam var. Onu izleyenler hatırlar. Beşiktaşlar ve Galatasaray kusura bakmasınlar. Camdan simit bandılar. Fener de içeriye gidip piliçleri toptan aldı böyle. <laughs> Gitti Hartur dedi. Yani işin doğrusu bu. Bak. Şurada da bir doğru var. Pivot santrfor yoktu Fenerbahçe'nin. Vedat'a benzer bir santrfor. Adem'i aldılar. Her maçta mı oynayacak? Hayır. Bazı maçların son 10 dakikasında golü bulamamışsın diyelim. Doldur boşalt yapıyorsun. Doldur boşalt yapıyorsun. Girecek. Duran toplardan faydalanayım diye girecek. Bazı takımlar iç sahada tam onun oyun karakterine uygun olacak. Kısa stoperlerle çıkacaklar. Misal. Öyle bir rakibin olacak. Direkt koyacaksın. Eğer beklentileri biraz verirse direkt de koyacaksın bazı maçlarda. Şimdi bekleyen takıma karşı oynayacak oyuncum var. Üzerine gelen takıma karşı zaten neredeyse bütün oyuncuların ona uygun. Derbilere çok uygun bir oyuncu yapısı var.
Abartılı kalabalık savunma yapan, İstanbul'a gelen kapanan bazı takımlara karşı bazen işte Fatih Terim de onu ne yapar? Donk'u çıkarırdı son 10 dakikada ileri.
Evet.
Duran toplarda ve uzun ortalarda işe yarardı. Onun için de pivot santifor aldı. Yani bir matematikle yapıldı transferler. Saldım çayıra Mevlam kayıra değil. Hani oradan bunu aldık, buradan bunu aldık. Hadi alalım da bize alıyor desinler diye değil. Adem nereden çıktı? Ben de şaşırdım. Ama bir bakıyorsun 1.95 boy ve öyle ya da böyle 14 gol civarında da gol atmış.
Erol Bulut da Yunan Ligi'ni çok yakından takip ediyor.
Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Eksik olan yerlere kendilerine göre isim buldular.
Evet.
Erol Bulut belki Pelkas mı demiştin 10 numara pozisyonda.
Pelkas. Evet.
Onu belki bilerek, izleyerek, isteyerek çok takip ettiği bir oyuncuysa ona güvenmemiz lazım. Erol Hoca'nın biz burada şimdi bizim çocukları toplayalım. Ahmet Selim'i, Mehmet Emin'i,
Volkan'ı.
Volkan'ı, Gürcan Bilgiç'i, ben, işte Emre Bol toplanalım burada. Herkes farklı kadro yapar.
Hı hı.
Herkes farklı kadro yapar. Hele hele desek ki rakip Galatasaray, ona göre bir kadro yapın. Rakip Beşiktaş, rakip <coughs> iç sahada falanca takım desek, böyle Erol Hoca'nın işi burada zor
Peki. Turgay abi biraz hızlanalım. Ulaş Kuşçu demiş ki bu soru yani bu görüş seni kızdırabilirdi aynı zamanda.
diyorsun.
Beşiktaşlıyım. Transfer dönemi Kalinic, Kalinic, Kalinic olarak geçti. Zaten gelmesini istemiyordum ama Beşiktaş'a değil de Verona'ya gitmesi bizim transfer başarımız gerçekten dedi.
Başarısızlığımızdır.
Başarımız. Yani orada bir ironi yapmış.
Ha, başarımızdır. Yani ironi yapmış şey. Hani Verona'yı tercih etmişse adam.
Evet.
Şimdi Galatasaray ve Beşiktaş yönetimleri biz ne dersek diyelim taraftarlarını kızdırdılar. Üzdüler. Yordular.
Beşiktaş Aboubakar dışında forvetsiz tamamladı transfer dönemini gözüyle bakılıyor.
Hangi Beşiktaşlı mutlu? Mutlu Beşiktaşlı var mı şu anda?
Hiçbiri zannediyorum.
Yok. Galatasaray mesela Mustafa Başkan. İnşallah sağlığı iyidir. Ben onu bilmeden söylüyorum.
Hı hı.
En son ne zaman ekranlarda gördün? Ne zaman bir açıklamasını duydun başkanın? En az bir aydır yok. Değil mi? Öyle mi normalde Mustafa Başkan?
Evet.
Çıkar. Der ki nakış gibi işliyoruz. Çıkar der ki işte hakemler şunu yapıyor. Çıkar der ki Kulüpler Birliği'nde şu oldu bu oldu. Çıkar yani gündemi yönetirdi. Şimdi Galatasaray'ın başkanı transferde ortada yok. Abdurrahim Albayrak futbolcu alınırken poz verirken var. Falcao ile verdi poz da hatırlıyoruz. Onunla bununla verdi poz da hatırlıyoruz.
Hı hı.
Poz verirken var. Galatasaray'da transfer bitmez. 50 günümüz daha var, 30 günümüz daha var, 20 günümüz daha var, 10 günümüz daha var.
Evet.
Saat durdu. Hani Galatasaray taraftarı çok kızgın. Haksız mı? Değil. Adam senden iki kişi istedi ya. Orta sahaya iki tane.
Böyle gözümü arkada bırakmayacak adam. Başka ne istedi? Belhanda'yı çözün kardeşim. Biz de söyledik. Bak Galatasaray çok iyi oynuyor. Bozarsa Belhanda bozar, bozarsa Falcao bozar. Yani karakter olarak da sıkıntı yaşadılar Galatasaray'da.
Falcao da özür diledi taraftardan.
Ve onu iyi biliyor. O özür dileme işini başarıyor. Şimdi Belhanda hala Galatasaray'da. Çubanın başı Galatasaray'da ya. Fatih Terim bugün bir yerde gördüm. Ah. Dert yandı isimler. Milliyet Gazetesi 23. sayfa.
Milliyet Gazetesi'nin 23. sayfası.
Kasımpaşa maçından sonraki açıklamalarda yönetimi kastetmediğini ifade eden Terim, yönetimi toplantı yapıyor. Hakemler ve bazı oyuncuları işaret etti. Tecrübeli teknik adam Feghouli, Belhanda, Falcao ve Babel'den istediğimiz verimi alamıyoruz demiş.
Babel'den.
Doğru. Bunlar verim veriyor mu?
Vermiyorlar.
Şimdi buna çözüm bulmak.
Ama şimdi hakkını yemeyelim. Belhanda 2-3 maçta verim verdi.